Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi çok temel ama bir o kadar da e, karmaşık bir soruya getiriyor. Bir halk, bir medeniyet, başkaları tarafından yazılmış bir hikayenin içinden çıkıp kendi anlatısını nasıl geri kazanır? Elimizde İsveç merkezli Exile Lab International adlı bir kuruluştan gelen bir metin var. Sapar Eklim tarafından kaleme alınmış, Sapar Ağa ve Sancar isimli iki kişi arasında geçen bir diyalog bu. Başlığı da oldukça iddialı. Tarihin öznesi olarak Türkistan. Gelin sizinle birlikte bu metnin derinliklerine inelim ve bir hafızanın nasıl silinip nasıl yeniden inşa edilebileceğini anlamaya çalışalım.
Aslında metin daha en başında Sapar Ağa'nın sorduğu bir soruyla bütün derdini ortaya koyuyor. Şöyle diyor: yüzyıllarca başkalarının kelimeleriyle, başkalarının kategorileriyle ve başkalarının çıkarlarıyla tanımlandıysak, kendi anlatımımızı nasıl yeniden kurabiliriz? Bu soru yani sadece Türkistan için değil, benzer süreçlerden geçmiş her toplum için geçerli ve bugün yapacağımız bütün sohbet aslında bu sorunun etrafında dönecek.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman ilk adımı atalım. Metin, bugünkü durumu anlamak için sömürgecilikten sonrasına değil, tam tersine öncesine bakmamız gerektiğini söylüyor. Bu bilinçli bir tercih sanırım. Peki ne vardı o dönemde? Türkistan nasıl bir yerdi?
İşte metnin kilit argümanı tam da burada başlıyor. Diyor ki Türkistan sonradan tanımlandığı gibi medeniyetin kıyısında unutulmuş, geri kalmış bir çevre veya kenar bölge değil de aksine kendi başına bir medeniyet merkeziydi.
Hmm.
Bu iddiayı da havada bırakmıyor, altını dolduruyor. Mesela gelişmiş yazılı geleneklerden bahsediyor. Sadece Orhun ve Uygur yazıtları gibi eski metinler değil, Çağatay Edebiyatı gibi yüzlerce yıllık sofistike bir edebi gelenek var.
Hı hı. Yani bu sözlü kültürden ibaret bir yapı değil, yazıyla düşünen, yazıyla kayıt tutan bir toplum demek.
Aynen öyle. Kendi okulları, medreseleri, entelektüel merkezleri var. İpek Yolu gibi küresel ticaret ağlarının tam kalbinde yer alıyor. Yani dünyaya kapalı değil, aksine dünyanın tam içinde.
Doğru.
Ve en önemlisi de metin diyor ki buradaki halklar tarihin pasif nesneleri değil, aktif özneleriydi. Kendi devletlerini, imparatorluklarını kurmuşlar, kendi felsefelerini, hukuk normlarını, etik anlayışlarını geliştirmişler ve belki de en çarpıcısı zengin bir tarih yazımı geleneğine sahipler. Yani kendi hikayelerini kendileri kaleme alıyorlardı.
Durun bir dakika, bu son söylediğiniz çok önemli. Yani başkaları gelip onların tarihini yazmadan çok önce, onlar zaten kendi tarihlerini yazıyorlardı.
Tam olarak bu.
Bölge kelimesi yerine ısrarla medeniyet kelimesini kullanmalarının altında yatan sebep de bu sanırım. Biri coğrafi bir tanım, diğeri ise yaşayan, üreten, düşünen bir organizmayı ifade ediyor.
Kesinlikle. Metinde Sal Golden ve Devin DeWeese gibi batılı akademisyenlere de atıf yapılarak bu ayrım özellikle vurgulanıyor. Bu bir kelime oyunundan ibaret değil. Bu, metnin deyimiyle zihinsel sömürgeden kurtulmanın ilk adımı.
Kendini tanımlamak için kullandığın dili değiştirmek zorundasın. Pasif, keşfedilmeyi bekleyen bir coğrafya mısın, yoksa tarihi şekillendiren aktif bir özne misin? Metne göre her şey bu sorunun cevabıyla ve doğru terminolojiyi geri almakla başlıyor.
Peki, tablo buysa, yani bu kadar canlı, kendi kendini üreten bir medeniyet varsa, bu anlatı nasıl bu kadar başarılı bir şekilde tersine çevrildi? Bir medeniyet nasıl olur da bir anda kenar bölge olarak yeniden kodlanır? Metin bu sürece sömürgeci yeniden yapılandırma diyor. Anladığım kadarıyla bu, toplu tüfekle yapılan bir fetihten çok daha derin, çok daha e, incelikli bir operasyon.
Çok daha derin. Metnin en ilginç bölümlerinden biri, üç farklı sömürgeci modeli karşılaştırması. Farklı zamanlar, farklı ideolojiler ama yöntemler o kadar benziyor ki insan şaşırıyor. Neredeyse aynı el kitabından okunmuş gibi.
Evet.
Birincisi Rus İmparatorluğu modeli. Bu en klasik olanı. Türkistan'ı geri kalmış bir çevre olarak etiketliyor ve diyor ki biz gelmeden önce burada kayda değer hiçbir devlet geleneği, hiçbir tarih yoktu. Tarih kitaplarından bu geçmişi sistematik olarak siliyorlar. Rusçayı da yönetimin, gücün ve tabii ki medeniyetin tek dili haline getiriyorlar.
Anladım. Boş levha taktiği. Biz gelmeden önce burası boştu, biz doldurduk. Peki ya ikinci model?
İkincisi Sovyetler Birliği modeli. Bu çok daha sofistike ve belki de daha kalıcı hasar bırakan bir yöntem. Sadece geçmişi silmekle kalmıyor, onu yeniden yazıyor. Yapay etnik kategoriler ve sınırlar çiziyor. Tek bir Türkistan kimliği yerine Özbek, Kazak, Kırgız gibi ayrı ayrı uluslar icat ediyor. Aslında bu böl ve yönet stratejisinin entelektüel ve idari bir versiyonu.
Hmm, anlıyorum.
Uyacak şekilde baştan kurguluyor. Ve dil meselesi var tabii. Rusçayı bu kez sadece yönetim dili değil, bilimin, ordunun, modernleşmenin yani ilerlemenin dili yapıyor. Türk dillerini ise gündelik hayata, ev içine, mutfağa hapsediyor.
Bu gerçekten çok daha sinsi bir yöntem çünkü size bir kimlik veriyor ama o kimliğin içeriğini tamamen kendisi dolduruyor. Üstelik kendi dilinizi yüksek düşünce için yetersiz olduğuna ikna ediyor. Üçüncü model neydi?
Derecede benzer bir örüntü görüyoruz. Uygurlar gibi Türk halkları ulusal azınlık olarak tanımlanıyor. Yani kendi ana vatanlarında bir azınlık statüsüne indirgeniyorlar. Tarihleri sanki binlerce yıldır hep Çin'in doğal bir parçasıymış gibi yeniden kurgulanıyor ve tabii ki yine dil.
Çince, eğitimde ve kariyerde ilerlemenin tek yolu haline getirilerek yerel dillerin kamusal alandaki etkisi sıfırlanmaya çalışılıyor.
Beni en çok şaşırtan bu oldu. Yani Çarlık Rusyası, Komünist Sovyetler Birliği ve Modern Çin. Birbirine taban tabana zıt üç ideoloji. Biri imparatorlukçu, diğeri enternasyonalist komünist, öbürü kendine özgü bir devlet kapitalizmi. Metin, bu kadar farklı sistemlerin nasıl olup da Türkistan'da neredeyse aynı sömürgeci el kitabını kullandığını açıklıyor mu? Neden bu yöntemler bu kadar evrensel?
Çünkü amaç aynı, o bölgedeki insanların kendi tarihleriyle ve birbirleriyle olan bağlarını koparıp onları yeni merkeze bağlamak. Bunu yapmanın en etkili yolu da hafızayı ve dili kontrol etmekten geçiyor. Anlatıyı ele geçiren sadece geçmişi değil, geleceği de ele geçirir. İşte metin tam bu noktada çok güçlü bir analoji kullanıyor. Dil, düşüncenin üzerinde çalıştığı bir işletim sistemidir.
Vay, bu harika bir benzetme. İşletim sistemi. Bu metaforu biraz daha açalım mı? Çünkü bu gerçekten meselenin özünü yakalıyor gibi.
Şöyle düşünün, bir bilgisayara hangi işletim sistemini kurarsanız ancak o sistemin izin verdiği programları çalıştırabilirsiniz. Sömürge dili de tam olarak bunu yapıyor. Size sadece yeni kelimeler öğretmiyor, size düşünmek için yeni bir çerçeve, yeni kategoriler dayatıyor. Neyin bilimsel, neyin ilkel, neyin ilerleme, neyin gerilik sayılacağını bu yeni işletim sistemi belirliyor.
Tabii.
Bu sistemi bir kez benimsediğinizde artık bütün düşünce süreçleriniz, bütün entelektüel üretiminiz o çerçevenin içinde gerçekleşmek zorunda kalıyor. Ve en tehlikelisi bu sistem merkezin değerlerini ve mantığını içselleştirmiş, kendi toplumuna o merkezden bakan bir elit sınıf yaratıyor.
O zaman bu söylediğiniz aklıma başka bir şey getirdi. Metin bağımsızlık sonrası dönemden de bahsediyor mu? Çünkü bu işletim sistemi mantığına göre rejim değişse, bayrak değişse bile alttaki yazılım aynı kalıyor gibi bir sonuç çıkıyor. Bu da beni metnin kullandığı o ilginç kavrama getiriyor. Postkolonyal sömürgecilik. Bu tanım beni biraz duraksattı çünkü kelimeler birbiriyle çelişiyor gibi. Hem sonrası hem de sömürgecilik nasıl arada oluyor?
Kendi meclisleri, kendi orduları var. Dışarıdan bakınca her şey tamam.
Fakat
Fakat o işletim sistemi güncellenmedi.
tam olarak bu.
Altta yatan zihinsel yapı aynı kaldı. Ülkeyi yöneten elitler hala dünyayı merkezin diliyle yani Rusça ile anlamlandırıyor. Akademisyenler referans olarak hala Moskova'daki akademileri alıyor. Okullardaki tarih kitapları birkaç küçük değişiklikle eski sömürgeci anlatıları tekrar etmeye devam ediyor. Ulusal tarih, feodalizm, kabilecilik gibi Batı kökenli veya Sovyet tarihçiliğinin ürettiği yabancı kategorilerle yorumlanıyor.
Evet.
Ulusal diller ise bilim, felsefe, yüksek sanat üretme yeteneklerini kaybetmiş bir şekilde folklorik birer unsur olarak ikincil konumda kalıyor.
Yani ortada bir tuhaflık var. Kendi bayrağın dalgalanıyor ama hala dünyayı, hatta kendi tarihini bile eski sahibinin gözlükleriyle görüyorsun.
Bu çok çarpıcı bir tablo. Metin bu durumun sonuçları hakkında ne diyor? Yani bu zihinsel bağımlılık hali o ülkelerin geleceğini nasıl etkiliyor?
Metin bu konuda çok net ve sert bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, kendi tarihini bilmeyen, kendi hikayesini kendi kelimeleriyle anlatamayan bir halk, kendi geleceğini de inşa edemez. Çünkü vizyon hafızadan beslenir. Geçmişini başkaları yazmış olanın geleceğini de başkaları planlar. Bu durum sürekli bir kimlik krizine, özgüven eksikliğine ve en nihayetinde gerçek anlamda bir egemenlik kuramamaya yol açar.
Peki, sorunu bu kadar derinlemesine teşhis ettikten sonra metnin bir çözüm önerisi var mı? Bu kadar derine işlemiş, adeta insanların zihnine formatlanmış bir işletim sistemini değiştirmek mümkün mü? Kaybedilen bu öznelik nasıl geri kazanılabilir?
Evet, metin karamsar bir tablo çizmekle kalmıyor. Aynı zamanda üç adımlık oldukça net bir yol haritası sunuyor. Bir nevi reçete gibi. Birincisi, tarihsel hafızayı onarmak. Ama bunu sömürgecilerin yazdığı ders kitapları üzerinden değil, halkın kendi birincil kaynaklarına, kendi kroniklerine, kendi edebi metinlerine dönerek yapmak. Yani aracıları ortadan kaldırıp hafızanın köklerine inmek.
Kulağa mantıklı geliyor ama bir o kadar da zor. Yüz yıldır bastırılmış, unutturulmuş bu kaynakları bulup ortaya çıkarmak ve insanlara yeniden okutmak. Devasa bir proje olsa gerek.
Kesinlikle, metin de bunun kolay olduğunu iddia etmiyor zaten. İkinci adım, bununla çok bağlantılı. Dili bir düşünce aracı olarak geri almak. Ulusal dilleri sadece sokakta konuşulan, şarkı söylenen bir folklorik unsur olmaktan çıkarıp yeniden bilimin, felsefenin, hukukun ve siyasetin dili haline getirmek. Bu, o bahsettiğimiz işletim sistemini silip yerine yenisini, yerli bir tanesini yazmak demek.
İşte bu belki de en zor olanı. Yıllardır Rusça veya Çince eğitim görmüş bir bilim insanı, bir anda kendi dilinde kuantum fiziği veya post yapısalcı felsefe üretmeye nasıl başlayacak? Bunun için gereken terminolojiyi, kavramsal altyapıyı oluşturmak nesiller sürebilir. Metin bu pratik zorluklara değiniyor mu?
Pratik detaylara girmese de bunun uzun soluklu bir entelektüel inşa süreci olduğunun altını çiziyor. Bu da bizi üçüncü ve belki de en önemli adıma getiriyor. Kendi anlatını yaratmak. Yani kimlik tanımını değiştirmek. Biz eski bir sömürgeyiz veya biz Rusya'nın güneyindeki geri kalmış bir bölgeyiz gibi negatif, başkasına göre tanımlanmış bir yerden çıkıp, Biz üstü örtülmeye çalışılmış kadim bir medeniyetiz gibi pozitif, özgüvenli ve merkeze kendini koyan bir eksene oturmak. Nihai hedef bu.
Anladım.
Kurban psikolojisinden çıkıp kendi hikayesinin kahramanı, yani faili olma iradesini göstermek.
Kurban psikolojisinden çıkıp fail olmak, bu çok güçlü bir ifade. Peki tüm bu analizi toparlayacak olursak, Exile Lab International'dan gelen bu metin bize ne söylüyor? Sizin için en önemli çıkarım ne oldu?
Benim için en önemli çıkarım şu, gerçek bağımsızlık sadece siyasi sınırlarla, bayraklarla ölçülemez. Asıl bağımsızlık, entelektüel ve anlatısal bağımsızlıktır. Bayrağınızı göndere çekmek bir başlangıçtır ama zihninizdeki yabancı bayrağı indirip kendi bayrağınızı çekmediğiniz sürece o bağımsızlık eksik kalır.
Evet.
Ve işin ilginç yanı, incelediğimiz bu belgenin kendisi bile bu çözümün bir parçası. Yani İsveç'te geleneksel güç merkezlerinin dışında kurulmuş bir düşünce platformunun bu analizi üretmesi, tam da metnin önerdiği gibi hafıza ve analiz için alternatif bir entelektüel altyapı oluşturma çabasının bir örneği.
Evet.
Anlatıyı geri almak için önce o anlatıyı üretecek mekanizmaları kurmak gerekiyor.
Çok doğru bir nokta. Bu metin, özelde Türkistan için bir yol haritası sunuyor gibi görünse de aslında hepimiz için çok daha geniş bir soruyu gündeme getiriyor. Bize bu kaynakları gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. Çünkü bu sohbet benim de kendi düşünce kalıplarımı sorgulamama neden oldu. Ve dinleyen herkesin de aklında şu soruyu bırakmak istiyorum. Bizim düşüncelerimizin işletim sistemini oluşturan şeyler, her gün kullandığımız dil, okullarda bize öğretilen tarih, sorgulamadan doğru kabul ettiğimiz kategoriler, ne ölçüde farkında bile olmadığımız dış güçler tarafından şekillendiriliyor. Kendi kişisel veya toplumsal anlatınızı bir anlığına durup inceleseydiniz, arka planda sessizce çalışan hangi yabancı kodları bulurdunuz?